Ergün Diler. Patron. Pek çok olayda olduğu gibi yine olaylara yanlış pencereden bakıyoruz. Her ülkede her zaman yasa dışı adımlar atılmıştır. Atılır da kimse bunu engelleyemez. DEVLET bunun üzerine gider, en azından kontrol altına alır. TAKVİM olarak daha bir ay önce Afyon davası açtık. Yazı dizisi yaptık ve arka plandaki büyük güçlerin görülmesini amaçladık. Afyon savaşlarını Türkiye bilmiyordu çünkü. Nasıl bir denge kurulduğunu, yaşatıldığını pas geçiyorduk yine. Sanırım 2019'un Haziran'ıydı. Çok önemli bir adım atıldı. Ancak buralarda pek üzerinde duran olmadı. ABD Gümrük ve Sınır Koruma Ajanları Philadelphia Limanı'nda MSC Gayane isimli gemiye baskın düzenledi. Gemi JP Morgan Varlık Yönetimi'nin sahibi olduğu İsviçre merkezli MSC firması yani Mediterranean Shipping Company tarafından işletiliyordu. Gemi 10.000 konteyner taşıma kapasiteli ve 90 milyon dolar değerindeydi. Polis limana çektirdiği gemiye çıktı. Aramalar başladı ve piyasa değeri 1,3 milyar dolar olan 20 ton kokain ele geçirdi. Şili'den yola çıkan gemi Peru, Panama ve Bahama Adaları rotasını izleyerek Amerika'ya ulaşmıştı. MSC Gayane buradan da Avrupa'ya doğru yola çıkacaktı. Yani uyuşturucu hedef koordinatlara ilerleyecekti. Zaten böyle olurdu. Böyle büyük şirketlere ait gemilerde buna benzer çok olay vardı. MSC tarafından işletilen Desire ve Carlotta isimli gemilerde de uyuşturucu ele geçirilmişti. Venezuela gerçekten güvenliğin ve devletin az görüldüğü bir yer. Oralara indiğinizde ilk uyarı sakın sokakta dolaşmayın oluyordu. Güney Amerika'da böyle çok yer vardı. Kolombiya'da, Guatemala'da böyleydi. Brezilya bile. Ancak biz olaylara isimler üzerinden bakıyorduk. Oysa dünyanın en büyük şirketi uyuşturucu geliriyle boy ölçüşemezdi. Hatta ilk 10 şirketini yan yana getirin, bugün uyuşturucudan elde edilen geliri yakalayamaz. Mümkün de değil. Soru şu. Peki bu ticareti kim yönetiyor? Bu paraya kim yön veriyordu? Kimin cebine iniyordu? Bu kaynakta hangi operasyonlar yapılmaktaydı? Olaylara magazin penceresinden bakarsak her şeyi Bücür yani El Chapo yönetiyordu. Rolling Stone adına röportaj yapabilmek için Sean Penn 7 ay uğraştı. Bücür'ün hayatı film olacaktı. Hem buna ikna etti hem de röportajı yaptı. Sonra ise El Chapo yakalandı. Yakalatanın da Sean Penn olduğu iddia edildi. Ünlü aktör CIA çalışanıydı. Venezuela uyuşturucu üretmiyordu ancak ticaretin %24'ü oradan yürütülüyordu. Maduro da bunu dinlemediği zaman ABD'nin hedefi oluveriyordu. Muhalif lider Juan Guaido binlerce taraftarıyla nasıl hükümet merkezine yürüyordu.
Gözdağı için. Bu gücü nereden, kimden alıyordu? Hiç buna bakmazdık. Kolombiya ise kokain üretim merkeziydi. Kokain üretiminin %70'i burada yapılıyordu. 200 bin hektar. Yani İstanbul'un üçte biri kadar bir yer. Yetiştirilen koka bitkisinin yaprakları sınırın iki tarafında bulunan laboratuvarlarda bir dizi kimyasal işlemden geçirildikten sonra kokaine dönüştürülüyordu. Sonra da yurt dışına çıkarılıyordu. Yani bir akıl hem Kolombiya'yı hem Venezuela'yı işin içine çekiyordu. Kolombiya'da yılda 1120 ton kokain üretilmekteydi. Dünya üzerinde uçan özel jetlerin pek çoğu bu iş için vardı. Gece dronlarla uyuşturucu tarlalarına inip aldıkları yükleri hedef noktalarına taşıyorlardı. Hepsini de büyük akıl, büyük güç yönetiyordu. İstediklerini kullanıp istediklerini kolayca kumpasla oyuna getiriyorlardı. Gemi üzerinden, jet üzerinden tezgah kurmak hiç zor değildi. Bu öyle bir gelir kapısı ki savaş çıkar. Çıkarırlar. Bu uyuşturucu rantını kimseye de bırakmazlar. JP Morgan'a bile bırakmadılar. Tek patron benim diyorlar.